Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Melikgazi'den sektörün güzel bir lezzet durağındayız. Çorbacı Kokoreç'ten sesleniyoruz. Yanımızda firma ortağımız beyefendi Uğur Altunal bulunmakta. Bakalım kendisi bu güzel lezzetlerden bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Uğur Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Şimdi bir İzmir bilgi birikim, artık Kayseri'desiniz. Aslen buralısınız. Burada güzel bir lezzet durağını güzel bir konseptle Kayseri halkıyla buluşturmuşsunuz. Emeğinize sağlık diyelim. Şimdi Çorbacı Kokoreç'in genel hizmetlerini konuşacağız.
Teşekkürler.
Önce sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ve sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
Tabii. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç İzmir doğumluyum. Aslen Kayseriliyim.
Evet.
Ama uzun yıllar İzmir'de yaşadık. Memur çocuğu olmamızın artıları oldu.
Evet.
Yıllar sonra da Kayseri'mize geldiğimizde bu kokoreç, özellikle İzmir kokoreçin lezzetini ve güzelliğini tanıtalım amaçlı böyle bir girişime başladık.
Bu konsepti hayata geçirdiniz.
Tabii.
Şimdi İç Anadolu'da çok kokoreç bilinen, çok talep gören bir şey değil. Siz bu güzel lezzeti buraya kazandırdınız.
Evet.
Peki. Çorbacı Kokoreç, bu yeni oluşum, güzel bu yer nerede şu anda? Kayseri'nin neresindeyiz?
Biz şu an Kayseri Alparslan Mahallesi Mustafa Şimşek Caddesi'ndeyiz. Evet, Melikgazi'deyiz.
Melikgazi'deyiz. Peki.
Evet.
Kaç metrekare bir yer burası? Kaç, kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada?
Şu an iş mekanımız kış sezonu olduğundan ötürü seksen kişiyiz.
Hı hı.
Yazın yaz bahçemizi açtığımızda yüz yetmiş kişi bir.
Aynı anda ağırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Oturma kapasitemiz var.
Evet, evet.
Uzman da bir kadro gerekiyor burada.
Aynen öyle. Bizim biz on altı kişi çalışıyoruz.
Kaç kişilik bir kadromuz var?
Gece artı dört personelimiz daha var. yedi yirmi dört hizmet veriyoruz burada.
yedi yirmi dört açık bura.
Evet. Çorbacı özellikle zaten olmazsa olmazı.
Gayet güzel. Şimdi ustalarımız zaten belli. Tecrübeli insanlar. Güzel de bir kadro kurmuşsunuz. Bu önemli ama tabii mutfak bölümü de önemli. Neye dikkat ederiz?
Bizde en önemli olay ürünün hem kalitesi ve hijyeni, temizliği.
Tazelik, temiz olması.
Bunlar olmazsa olmaz. Çorbalarımız üç işlemden sonra artı artı işlemler. Tabii ki bunlar e, çorbanın suyunu kesinlikle aynı suda kullanmayıp tekrar bir e, harçla.
Evet. Farklı farklı aşamalardan geçiyor anladığım kadarıyla.
Tabii tabii bunlar çok önemli. Kokoreçimiz özellikle bizim fırınımız e, yedi yirmi dört açık. Biz fırınlama yapıyoruz. Yani bu sektördeki ileriki dönemde zaten bu çıkacak. Şu anki neticeler çok güzel. Yumuşaklık oranımız, tat oranımız bu fırınlamayla zaten gerçekleşiyor.
Evet. Evet. Tat oranı önemli. Hı hı. Peki hemen konuşalım lezzetleri. Çorba bir kere kaç çeşit çıkıyor çorba burada?
Şu an yedi çeşit çorbamız var.
Evet.
Paça grubunun hepsi. E bunun yanı sıra pöç çorbamız, işkembemiz, paçamız, dil paçamız, e, çürüğümüz, gerdanımız.
Hı hı.
Yani dediğim gibi aynı zamanda fırınımızda pide çeşitlerimiz var.
Farklı seçenekleri sunuyorsunuz konuklara. Evet, pide çeşitlerimiz var, ızgaralarımız var.
Izgara grubumuz. Izgaramızda tabii ki tercihen bazı E, müşterilerimiz kokoreç ve çorbayı çoğu tercih ediyor. Gerçi tadımız çok farklı ama istemeyen müşterimiz olursa da biz köftemiz, Adana'mız ve tavuk grubumuzda onları takviye ediyoruz.
Hı hı. Yani gelen konukları üzmemek adına bütün restoranda olması gereken bütün hizmetler burada var ama ön plana çıkan çorba ve kokoreç.
Tabii tabii tabii. Evet.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kayseri Melikgazi'den bir lezzet durağındayız dedik. Nereden? Çorbacı Kokoreç'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.